You say that it feels right.
Merhaba T V otuz beş izleyicileri. Bugün referandumla ilgili röportajımızı Bornova'dan gerçekleştiriyoruz. İyi seyirler. Oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
Hayır olacak.
Niçin?
Ne bileyim, bu gençlerin geleceği için, torunlarımızın geleceği için hayır olması lazım. Çünkü e, Cumhurbaşkanımız kendini düşünüyor. Kendi için bu çıkarları. E, ne bileyim, bir ölesiye kadar dokanılmayacak. E, diğer partilerden, muhalefet partilerden bunları duyuyoruz. Ne bileyim, Fox haberleri inliyor- dinliyoruz devamlı. E, o yüzden hayır olacak yani, benim şahsi görüşüm o.
Peki çok sağ olun.
Bir şey değil.
Evet.
Niçin?
E, darbelerden sıkıldık artık.
Peki kanun teklifi geçti meclisten, on sekiz kanun teklifi. Evet. Bu maddelerin hepsini okuyabildiniz mi?
Hemen hemen okuduk hepsini.
Peki aklınızda kalan, sizi evet'e iten, en çok aklınıza yatan madde hangisiydi?
Gençlerin artık on sekiz yaşında meclise girebilecek olması.
Sadece bu mu?
Bu en, en beni çeken.
En önemlisi.
Evet, en önemlisi.
Peki siz meclise girebileceğinize inanıyor musunuz?
Ben giremezsem bile benim oğlumun gireceğine inanıyorum.
Hı? Peki.
Veya kızımın, veya onun torunların, veya onun çocuklarının.
Hı hı.
Buna inanıyorum.
Peki çok sağ olun.
Sağ olun.
Şu an e, daha karar vermedim.
Kararsızsınız. Te-
Kararsızım, evet. Yani evet dersem ne olacak? Hayır dersem ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Bir bilgim de yok. O yüzden yani e, ne diyeceğimi belki de oy vermeye bile gitmeyeceğim yani. Hiçbir şey belli değil.
yani iyi anlatamıyorlar mı sizce siyasiler bu durumu?
Evet, yani herkes e, yani gerçekten aklımdan geçenleri söylememi istiyorsanız e, iyi, yani evet dersek daha iyi olacak bir e, şey çiziliyor önümüze. Hayır dersek daha da iyi olacak diye bir e, yol çiziliyor önümüze. Yani evet dersek de iyi olacak, hayır dersek de iyi olacak. E ne yapacağız biz? Evet mi diyeceğiz, hayır mı diyeceğiz?
Siz kararsızlar arasındasınız.
Yani e, bir taraf evet dersen daha iyi olacak diyor. Bir taraf hayır dersen daha iyi olacak diyor. E ben ne diyeceğim yani? Ben ortada kaldım şu anda. Hiçbir şey kar- karar vermiş değilim yani.
Peki çok sağ olun.
Sağ siz de.
Benim oyum evet olacak abicim.
Neden?
Ya ben şu anki istikrardan memnunum. Yani her ikisi için de gene hayırlı olsun ama e, ben evet yani kullanacağım oyumu.
Peki on sekiz maddeyi okuyabildiniz mi?
Yani çoğunu okudum. Yani e, haberlerde de dinlediğime göre e, hemen hemen hepsinden bilgim var.
Peki sizi e, bu on sekiz madde içinde hangisi evet'e daha çok gitti ya da hangi maddeyi daha çok beğendiniz?
Valla genelde yani on sekiz maddenin diyelim on maddesi benim için gerçekten e, düşüncelerimi, hayattaki beklentilerimi e, olumlu yansıdı.
Karşılıyor yani.
Yani karşılıyor yani şu anki.
Peki çok sağ olun.
Rica ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayır olacak. Ee, neden hayır olacak? Kendi ve çocuklarımın geleceği için ya da bu ülkenin geleceği için e, bunu demek zorundayım.
Peki on sekiz madde okuyabildiniz mi ya da göz atabildiniz mi?
Ee, okudum ama okuduğum zaman benim e, içimi rahatlatan bir yazı değildi yani gerçekten de. O yüzden hayır diyeceğim yani.
Peki sağ olun.
Rica ederim.
Hayır olacak.
Neden?
Çünkü bu en yaygın sloganlardan biriydi mesela, tek adam diktatörlüğüne hayır. Ben bunu biraz daha değiştirip söylemeyi tercih ediyorum. Tek ya da çok bir adam diktatörlüğüne hayır. Ben tek elden yönetilmek istemiyorum. Haklarımın elinden alınsın istemiyorum. Var olmayan haklarımın üstünde daha fazla baskı kursunlar hiç istemiyorum.
Bu yüzden hayır diyorsun.
Hayır diyorum.
Benim oyum da hayır olacak.
Siz peki neden? Neden?
Ee, arkadaşım söylediklerine katılıyorum. Diktatörlüğe hayır dediğim için e, referandumda oyum hayır olacak.
Bornova'daki sokak röportajlarımızın sonuna geldik. Bir dahaki röportajlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.